Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle e, Tofaş Şahin oynuyoruz. E, daha yeni yükledim. E, sıfırdan. Şimdi e, garaja giriyoruz. Sesleri falan kapattım. Reklam biraz dursun. Jantlar en sevdiğim şu olsun. Bir dakika, nerede o? En sevdiğim nerede? Jantlardan bu. Bu güzel. Güzel bu. Ee, rüzgarlıklardan ee, bu nasıl lan? Ha. Rüzgarlıklardan e, şu olsun. Ya da rüzgarlık olmasın. Böyle dursun. Ha, yok, rüzgarlık değil. Egzozumuz. Ee, en sevdiğim bu olsun. En sevdiğim o. Camlar simsiyah olsun. Süspansiyonlar hemen insin şöyle, tamam. Tekerlekler şöyle aşağı doğru. Ha, tamam. Bir de bunu da yapmayacağım. Bunu da yapmayacağım. Bunu yapacağım. Ee, Atatürk'ün yazısını koyacağım buraya. Atatürk'ün yazısını koydum. Buraya da koyacağım. Nerede o? Burada, tamam. Ee, buraya bunu koyacağım. Çok güzel. Oraya yok bir şey koymayacağım. Leon koyacağım. Kırmızı olsun. Arkadaşlar bir de ben e, sürücülerden e, bir kadın istiyorum. Yok, açık giyinmesin ya. E, ya da açık da olur. Bu olur, bu olur. Bu olur. E, konularımızda bir dakika, ses açmadım, ses. Ha, ya da şurada arkadaşlar ben o kornayı biliyorum, videoda baktım. Videolarda falan baktım. O kornayı ben biliyorum. Şu olsun kornamız. Ee, ışıklarımız rengi e, mavi olsun. Yok. Bu mor olsun. Bir de bu da turuncu olsun. Ee, bundan da Bu yok ya da bu olmasın, gıcık olmuş zaten. Bunlardan olsun. Sevdiğim bu. Şunlardan en sevdiğim sonuncu. Buna da bakalım. Sadece bu olsun. Ee, bir de sonuncu olsun. Arkası da böyle olsun. Ondan sonra yanlarda böyle olsun. Çok güzel olur. Ondan sonra e, plaka sıfır bir adım olsun. Yani büyük yazılır. Yani üç yüz doksan. Tamam. Çok güzel oldu. Hemen şuraya Türk bayrağımızı koyalım. Şuraya benim adımı yazalım. Yok ya da e, kim adını yazsın buraya? Okulumun adını yazalım. Adana okulum. Yani Yunus Emre yazalım ya. Yunus Emre. Yok hadi ya. Okul adı olmasın. sıfır bir adı olsun. Adana. Tamam. Arkaya da e, benim adımı koyalım. Kurallara göre. Yazı kurallarına göre. Ha, arka yaptık. Koltuklar. Koltuklar e, bu olsun, çok güzel. Direksiyon e, şey olsun. Bu olsun. Çok güzel. Aynalar sondaki olsun. Çok güzel. E, motor sesi. Dur bir dakika. Ses açmam lazım arkadaşlar. Sesi kapatana kadar konuşmayacağım.
Tamam kadına gel. Tamam hadi geçelim. Gene şey yapar.
Tamam şey, egzoz sesi pembe olan. Ee, şimdi bunları çıkaralım. Bunları da. Yok, bunu çıkarmayalım. Ee, bu atış şeyini çıkaralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu video bu kadar. Ee, birinci bölümde. Ee, bu bölüm e, kaç kadar sürse dördüncü bölüm, yani üçüncü bölümü kadar, tamam mı? Abone olmayı unutmayın, like atmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay, görüşürüz.